Sesi biraz daha
Tatile
Sesi biraz daha.
Çikolata paketi yaptırabilir misin? Oo, herkes de iş istemeye başladı yalnız ha. Bak bu böyle olmuyor. Yani yeni bir düzen. Tabii canım, okulda böyle şeyler olmaz ki.
Bak yani gazeteci de yazıyor.
Aa, gazeteci. Ne yapıyor abi bu? Hadi hemen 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 hemen. Allah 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 Allah. Bu gazeteciler de çok fazlalaştı yalnız ha. Bak yanlış bunlar ya.
Al elini, al elini.
Yanlış yanlış. Bu ne ya? Her şeyde yazılmaz ki kardeşim.
Bir dakika dursaydın ya.
Sayın Genel Başkanım, Merkez Yürütme Kurulu üyem, çok değerli basın mensupları, biraz önce Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kollarımızın hazırlamış olduğu tiyatral gösteride de gördüğümüz gibi ülkemizin trajikomik bir hale düşmesini hep birlikte tekrar seyrettik. İşsizlerimizi seyrettik, dört bakanı seyrettik, bu ülkenin basınına uygulanan sansürü seyrettik arkadaşlar. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Gençlik Kolları olarak her zaman olduğu gibi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yanlış politikaları karşısında meydanlarda olmaya devam ediyoruz. Bizler bu ülkede işsizlik oranlarının açıklandığı ama bunların AKP hükümeti tarafından, AKP politikaları tarafından ciddiye alınmadığını tüm İzmir'imize, tüm Türkiye'mize sizler huzurunda tekrar açıklıyoruz. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün verilerinde de görüldüğü gibi Türkiye'de işsizlik oranları artmaktadır. Ancak Adalet ve Kalkınma Partisi politikaları bu artan işsizliği her zaman olduğu gibi bu artan işsizliğe kayıtsız kalmayı devam ettirmektedir. Bununla da yetinmeyip bir milletvekilinin, AKP milletvekili Rıfat Sait'in İzmirlilere iş beğendiremiyoruz, işsizlere iş beğendiremiyoruz diyerek kendi yanlış Politikalarını ülkemizdeki işsiz vatandaşlarımızın üzerine atmaktan hala çekinmiyorlar. Hala buna devam ediyorlar. Rıfat Sait İzmirlilerden özür dileyene dek, Türkiye'den özür dileyene dek bu eylemlerimiz her zaman için devam edecektir arkadaşlar. Bizler aslında Adalet ve Kalkınma Partisi zihniyetinin bunlarla ilgilenmeyeceğini çok iyi biliyoruz. Çünkü onlar kendi yolsuzluklarını, rüşvet skandallarını aklama peşine düşmüş bir zihniyettir. Onlardan doğruları savunmasını beklemek bundan sonra boşa çaba olacaktır. Ama bizler Cumhuriyet Halk Partisi gençliği olarak her zaman bu yolsuzlukların, her zaman bu rüşvet skandallarının peşinde olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bizler bu Adalet Kalkınma ve Partisi, Kalkınma ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin devam eden bu yolsuzluk ve sansür uygulamalarına da karşı çıkıyoruz. Onlar bu işsizliği, bu rüşvet skandallarını, bu yolsuzluğa devam ettikleri takdirde ve onlar basına sansürü uyguladıkları takdirde bizler Cumhuriyet Halk Partisi gençliği olarak asla ve asla bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Siz AKP zihniyeti sansür uygulamaya devam edin. Biz daha çok konuşacağız. Siz unutturmaya devam edin. Biz hatırlatmaktan asla ve asla vazgeçmeyeceğiz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyoruz. Burada.